Sıradaki sorumuz İMGE edebi sanatlarla alakalı. Bakalım hemen sorumuza. Sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen sanat yoktur diyor. Hemen bakıyorum. A seçeneğinde bir şarkıdır söylediğim mavi bir sevda şarkısı. Hayır, mavi değil, ela bir şarkıdır söylediğim. Şimdi burada ne var? Biz ne demiştik rücuya? Hemen yok, hayır gibi ifadelerle daha güçlü bir söylem ortaya çıkarması gerekiyordu. Dolayısıyla biz A seçeneğinde bakın burada neyi görüyoruz? Hayır diyor. Burada mavi dediğini aslında altta, alt dizede ela bir şarkıda söylediğim diye değiştiriyor. Dolayısıyla biz burada rücu var diyebiliriz. B seçeneğine geçiyorum. Kentleri ve kasabaları, köyleri çevirdik senin adına. Kapıları tutmaktan artık herkesin nasır oldu elleri demiş. Şimdi bakıyorum ben burada. Tedrice ne demiştik biz? Derecelendirme demiştik. Dolayısıyla hatta ne demiştik burada? Demiştik ki D, R ve C harflerinden aklınıza gelsin demiştik içinde bulunan. Şimdi ben burada kentler, kasabalar, köyler bunların hepsini görüyorum. Dolayısıyla burada tedric var diyebilirim. Geçiyorum C seçeneğine. Gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın. Şimdi ben ne yapacağım? Lefü neşir demiş bize. Hemen ben birinci dizeye ve ikinci dizeye bakıyorum. Şimdi burada şu ateştin ve tutuştun kelimeleri, yaştın ve taştın kelimelerinin birbiriyle bağlantılı olduğunu görüyorum. Alt alta dizelerde birbiriyle bağlantılı olduğunu, birbiriyle alakalı olduğunu görüyorum. Ben böyle bir sanata ne diyordum zaten? Lefü neşir diyordum. Dolayısıyla C seçeneği de doğru seçenek diyebiliriz. Aşağı geçtim. Anlattı uzun uzun şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun. Asonans neydi? Sesli harflerin tekrarlanmasıydı. Bakıyorum hemen. U, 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 U diye gidiyor bu. Gene burada U harfinin tekrarlanmış olduğunu görüyoruz çokça. Dolayısıyla asonans vardır diyebiliriz. D seçeneği de doğru diyoruz. Geçiyorum teşhis, yani bize neyi soruyor? Kişileştirmeyi soruyor. Bakalım hemen bir. Nedendir kömür gözlüm, nedendir şu geceki benim uyumadığım. Şimdi burada kömür gözlüm derken evet gözü bir şeye benzetiyor. Burada bir benzetme var diyebiliriz ama burada bir kişileştirme var mı? Hayır, kişileştirme yok. Dolayısıyla benzetme var, kişileştirme yok diyeceğiz. Teşhis ve teşbihi birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Teşhiste bakın buradan ben Ş, H ve S harflerini aşağı doğru çektim. Ş, H ve S harfleri bana neyi oluşturacak? Şahıs oluşturacak. Yani biz burada kişileştirme ile şahıs arasında bağlantı kurabiliriz. Teşbihte ne var bakıyoruz hemen. Teşbihte de Ş, H, S harflerinin olmadığını görüyoruz. Yani teşhisle teşbihi birbirinden ayırmak için bu kısa yolu, kolay taktiği uygulayabilirsiniz. Dolayısıyla ben burada bir kişileştirme göremiyorum. Kişileştirme göremediğim için de E seçeneği bizim doğru seçeneğimiz diyeceğiz. Ve böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.